Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Aslan Burcu'ndaki Dolunay'ı anlatacağım. Bu videoyu bunun için çekiyorum. Saniyeler içinde yapacağınız bir tık hareketiyle kocaman aileme katılabilirsiniz. Neslihan Şirin ve Neslihan Şirin Hayat kanallarına abone olursanız çok mutlu olurum. Neslihan Şirin bu kanalımda yani. Yanındaki çan tuşunu da açınız efendim ki böyle benden size bildirim gitsin. Ve arkadaşlar tabii ki özel danışmanlık isterseniz de bir sürü benim ailem var biliyor musunuz? Yaşam koçluğu alan veyahut da özel danışmanlık alanlar, onlara da katılmak isterseniz aşağıya WhatsApp numaramı bırakıyorum zaten. Sizler için özel ve güzel videolar çekiyorum. Örneğin Regulus, Kraliyet Yıldızı'nı çektim. Regulus Kraliyet Yıldızı ne anlama gelir? Ve sizler haritanızda muhakkak ki var ise de ne anlam taşır? Bunu bakabiliriz arkadaşlar. Tabii ki doğum haritalarında şanslarınızı yol vermeniz gerekir, yani aramanız gerekir ve bilmeniz gerekir. Dedikten sonra arkadaşlar, evet, Aslan Burcu'nda 25 Ocak 2024'te bir dolunay gerçekleşecek. Sadece kendi burcunuza bakmayınız efendim. Yükselen burcunuza, bunun yanı sıra Ay burcunuza da bakabilirsiniz, yakınlarınızın burçlarına bakabilirsiniz. Neler yaşayacaksınız? Çünkü biz kolektif bir alanda yaşıyoruz, karmada yaşıyoruz. Aynı zamanda bir beğeni, bir yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Evet, 20.54 akşam saatlerinde bir dolunay yaşayacağız arkadaşlar. Hayatımızda aslan etkisini yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Coşku, sevgi, tutku ve tabii ki 16 Ağustos 2023'ten bu yana yaşadığımız böyle bir buhran, bir huzursuzluk var ise de bunları aşmaya çalışacağız arkadaşlar. 2023'ün o Plüto Oğlak enerjisinden yavaş yavaş çıkıyoruz. Tabii ki Plüto da Kova burcuna geçiyor. Onun için de son ana geldik ve ben videomu hemen çekeceğim. Bir tane çekmiştim. Onun tabii güncelleyeceğim onu. Plüto Kova transitini hangi evde geçiriyorsunuz diye. Yine onu güncelleyeceğiz. Ve siz de bu dolunayın süper gücünü kullanın, olur mu? Yani hayat önce kendinize özeldir, sonra sizi sevenler için özeldir. Evet, çok şanslı atılımlar yapabilirsiniz. Biraz kibir, ego da olabilir tabii ki aslan enerjisi dedikten sonra. Lütfen çok dikkat edin. Bir tamamlanışlar yaşayabiliriz. Bazı olaylarla yüzleşmemize neden olabilir. Harika bir şekilde gezegenler destekleyici. İstek hedeflerimizi dile getirmek için ritüeller yapabiliriz.
Bir aşk enerjisi gelmekte. Çünkü 5. ev biliyorsunuz ki doğum haritasını şu an inceleyelim. 5. ev aslanın sahibi olduğu, güneşin yönettiği bir ev, dolunay etkisinde ve aynı zamanda arkadaşlar flört, onun yanı sıra tabii ki çocuklar, hamilelik konularının geçtiği bir ev. Biraz risk alanı bu Bitcoin falan anlamında, sanal paralar anlamında bunlara dikkat edelim. Coşmayalım yani ve yaşam enerjimiz demek olan bir ev. Hafiften kalp böyle sancıları, sanrıları veyahut da böyle duyarsanız bu aslan dolunayından meydana gelebilir. Bir tane astrologdan dinledim. Şey demişti. İşte deprem olabilir falan. Hayır arkadaşlar, yani depremin olması için 9. evde Uranüs var. Yani yurt dışından deprem haberleri alabiliriz. Bak bu olabilir. Yani çünkü 9. evde ama bizler, ben Türkiye'de böyle olacağını sanmıyorum. Allah'ın izniyle de böyle bir şey hafif hafif enerjisinin çıkacağını, olsa bile büyük bir deprem değil de hafif hafif çıkacağını varsayıyorum. Bakın şu an bakıyorum, Jüpiter Boğa'da, Uranüs Boğa'da, 9. evdeler. Yani yurt dışı konuları hayatımızda bunlarla ilgili tamamlanışlarda sürprizli güzel haberler ve konular gelecek. Yükseleninin Başak olduğu bir dolunay yaşıyoruz. Yalnız birinci eve bir Lilith konuşlanmış. Ah o Lilith kara ay <laughs> şeytanın karısı. Evet arkadaşlar, yani Lilith biraz kötücül dişil enerjileri anlatıyor bize. Bunun yanı sıra tam karşısında Lilith Satürn'le bir böyle açı yapmış. Tam karşıtında Satürn var ve o da 7. evi kesiyor. Ve şu anda Satürn balıkta, Neptün balıkta, bunlar 7. evdeler ve 6. evi etki altına almış Satürn. Yani bu ne demektir? Yaşam, taşınma, atama, tayin, evlilikler, uzun ilişkiler veyahut da işte normal ilişkiler de zaten yeni tanışmalar da 5. evde bir dolunay olduğu için yani tamamlanışlar yaşayacağız Aslan Burcu etkilerinde. Onun yanı sıra haritaya, dolunay an haritasına baktığımızda yine 5. evde bir Merkür, Mars Oğlak'talar. Plüto yine Oğlak, artık bitmiş. Kova'ya geçtim geçeceğim, geçtim geçeceğim ve Plüto Kova'ya geçerken biz tarihi bir ana tanıklık ettik ve bir Türk uzaya çıktı. Yani gerçekten bu çok güzel bir olay. Bu arada Neptün hala balıkta olduğu için sanrılar, yalanlar, dolanlar, şimdi tebrik ediyoruz, bir Türk uzaya çıktı gerçekten. Fakat şunu da unutmayalım.
Bir sürü dizi, film ve açıklama YouTube kanallarında olduğu için söylüyorum. Ay'a acaba ayak bastı mı Neil Armstrong, basmadı mı? Bu bir sanrı mıydı? Bir yalan mıydı? Bunlar gibi olaylar da oluyor. Tabii ki bir Türk'ün uzaya çıkmasından çok gurur duyuyorum. Özellikle de altına yorumum şu oldu. <laughs> Bir sürü yere yorum yaptım Instagram'da. Beni takip edin Neslihan Sirine. Bekliyorum hepinizi. Şey dedim orada. Bizim bayrağımızı sallandır orada falan ve gerçekten de şimdi ismini unuttum. Ben paylaşmıştım bir sürü ama şuradan hemen bakıyorum. Bu uzaya çıkan Türk arkadaşımız, hemen ismine bakıyorum efendim. Aa, nasıl da nasıl unutabilirim. Kal geldi sanki şu anda bana. Alper Gezeravcı, evet. Alper Gezeravcı beyefendi o kadar güzel bir açıklama yapmış ki Atatürk ilk konuşması, inanamıyorum, tüyler havada diken diken, Atatürk istikbal göklerdedir dedi diye ilk lafı bu oldu arkadaşlar. Gerçekten beklenenin çok çok üzerinde süper ötesi bir açıklama yaptı. Atatürk'ün o vizyonunu ve gerçekten ileri görüşünü oradan bize adeta haykırdı. Yıllar öncesinden Atatürk bunu söylemiş. İstikbal göklerde demiş. İnanılmaz bir kelime bu. İnanılmaz bir cümle bu. Çünkü uzayı kastediyor. Gökler, yani inanılmaz bir cümleyi aynı şekilde Alper Gezeravcı da söyledi. Evet, ikinci ev terazi var. Yine terazi demek paralarla ilgili dolunay an haritasında geçelim. Paralarla ilgili aldığı, verdiği mal, mülk, satım, alım, bunlarla ilgili olaylarımız olabilir. Terazi Venüs zaten ve Boğa'nın evinde, Boğa'da Venüs. Bunlara bir dikkat edelim. Yine borsa yükselebilir veyahut da işte döviz çıkabilir arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Üçüncü evde bir akrebimiz var. An haritasında ve Akrep Burcu 3. eve tamamıyla hakim olmuş. Yine Mars ve kardeşlerle ilgili ilişkiler, yakın uzak yollarımız falan demek. Dördüncü evde bir Venüs var. Aileyle ilgili yine ve Yay burcu var. Aileyle ilgili bakın tam karşıtı 9. eve bir açı yapmış. Aileyle ilgili yurt dışı işleri, işte ne bileyim vatandaşlık olayları, soy sop, aile, kökler, kadın dişicil organlar, evet organlarda olabilir. Bunlara dikkat edelim. Kadın figürü var çünkü bir Venüs var. 4. evde dişicil organlardır zaten ve beslenmemize dikkat edelim. 5. evde Merkür, Mars, Plüto artık Kovada gibi ve Güneşle bir kavuşumda şu anda Plüto. Güneşe çok yakın. Bu açı için bir video çektim. Onun da linkini koyuyorum. Bu açıda 5 gün falan etkili arkadaşlar. Plüto Güneş kavuşumu çok büyük dönüşümlere gebeyiz. Yani Gebeyiz derken gebe değil, 4-5 gün içinde herkes bir karar ve dönüşümle ilgili, yeniliklerle ilgili bir kararlar bile verebilir. Hayatla ilgili acayip şeyler olabilir. Sonra da bunu uygulayabilir. Çünkü Plüto yoluna devam edecek ama Güneş'le bir parlama, bir güzellik var orada. Evet. Koç burcunda 8. evde bir Şiron, Kuzey Ay düğümüyle Şiron kavuşum yapmış Koç burcunda. Bu da ne demektir? Biz şifalanıyoruz arkadaşlar. Büyük bir dönüşüm yaşıyoruz 8. evde. Akrebin evinde şifalanıyoruz. Ruhsal açıdan şifalanıyoruz ama. Evet, kariyer evinde bir ikizler hakim. Kariyer evinde yani konuşmalar işte ve kesinlikle böyle ağzımızdan çıkana yine dikkat edelim. 11. evde yengeç var. Yine kalabalıklar, gizemli işler ve ay 11. evde, ay da Aslan'da. Arkadaşlar ayın da Aslan'da olması ve Aslan Burcu Dolunay'ında biraz hırgür, kavgaya, patırtıya bir dikkat edelim, olur mu arkadaşlar? Yani bu çok önemli. Çünkü kavga patırtı olabiliyor. Evet, haritayı bir güzel inceledik. Yükseleni neydi yükseleni? Yine bir bakalım, söylemiştik. Başak olan, Başak Burcu'nun yücelimde, yükselimde olduğu ama Lilith de Başak'ta, kadın figürlere dikkat edelim. Ve arkadaşlar Başak neydi? Yine taşınma, atama, tayin, yeni ev değişimi falan, yani böyle evdeki işte o eşyaları değiştirirsiniz, odalardaki bir şeyleri değiştirirsiniz falan falan, yani böyle gibi olaylarda olabilir arkadaşlar konularımız arasında. Evet, şimdi arkadaşlar Dolunay'ın şu güzelliğine bir bakalım. Bir olumlamasına bakalım. Bakıyoruz efendim Dolunay'ın nasıl güzel bir olayı var. Bir güzel olumlama. Yanılma, yanılma. İşte demin dedim ya, gerçekleri görmek istememen, kabullenişe geçmek istememen arkadaşlar sizi böyle yanıltıyormuş. Olaylara bakış açını değiştir diyor, birilerine danış diyor, bir danışmanlık alabilirsin. Zihnimdeki yanılgının daha fazla yayılmasına engel oluyorum ve aynı zamanda kendime gerçekleri kavrama izni veriyorum dedi arkadaşlar. Bir tane daha açalım çünkü ben buna tatmin olmadım. Soğuk rüzgarlar, evet, yaşamımda sert ve soğuk rüzgarlar dallarımı kırsa da bana tekrar kendimi toplama gücü veriyor çıktı. Evet, bir tane daha açalım mı? Niye böyle tatmin olmuyorum? Ay depresyon. Evet, birden böyle bu kartların üst üste çıkması da beni yani kızdırıyor şu anda. Beden, akıl, ruh sağlığım her daim yüksek seviyede, bana yeni kapılar açıyor. Bolluk, bereket, huzur, aşk bana geliyor. Arkadaşlar bir şey yaşıyorsanız şunu bilin ki o yaşadığınız şey, bakın aile çıktı. Ailem, köklerim, genlerimden gelen karma. Ben çok şanslı biriyim. Bazı şeylerde de kopma noktaları olacakmış. Lütfen kendi burcunuzu değil sadece şu videonun başını da lütfen izleyin arkadaşlar. Çok önemli sizin için gerçekten.
Evet, şimdi Koç burcu 5. evinde geçiriyor. 5. ev Aslan'ın evi ve bize diyor ki Aslan burcunda risk alanı, ondan sonra hobiler, hamilelik, çocuk bakım, ondan sonra risk alanı, işte Bitcoin, borsa, kumar, bakın bunlardan uzak duracak yani. Bir milli piyango bileti almak bence <laughs> riskli olabilir Koç burcu için ve aynı zamanda kalple ilgili olaylar, kan damarlarımız falan, işte bunlara da dikkat ediyoruz arkadaşlar, bir şekilde söyleyelim. Çünkü böyle bir evde geçiriyor Koç burcu. Melek kartına bir bakalım Koç burcunun. Yanındayım, hayatındaki ilahi yaşam amacı üzerine çalışmana izin veriyorum ve değişiklikler yapacaksan diyor. Sana da cesaret veriyorum diyor. Ne kadar güzel bir şey. Ve arkadaşlar bu arada aynı şekilde devam diyoruz. Sadece biraz Aslan Burcu dolunayını 5. evde geçirdiğin için flörtlere dikkat et. Bitişler ve başlangıçlar olabilir. Yeni tanışıklıklar olabilir arkadaşlar. Geldik sevgili Boğa burcumuz 4. evinde aile, kökler ve aile çıktı. Bakın ailem, köklerim, genlerimden gelen pozitif enerjilerle birlikte efendim bana akıyor ve olumsuz yönleri reddediyorum. Ben çok şanslı biriyim diye sevgili Boğa'ya güzel bir şey verdik. Olumlama, bunu lütfen yapsın ve aynı zamanda arkadaşlar sevgili Boğa burcu yeni dişicil organlar ve bunlardan gelen işte ve beslenmeyle ilgili sorunları varsa bunları da şey yapabilir, bir doktora gidebilir veyahut da beslenmesini doğal akışa kendini bırakıp doğal beslenmeye düstur edinebilir kendine. Aynı zamanda sevgili ruh dostlarım, burada sevgili Boğa burcu dişicil organlar, beslenme, göğüs kafesine dikkat etmek zorunda. Ev taşıyabilir, tamirat, taşınma işlerini de aynı şekilde bu varsayabiliriz. Yani böyle şeyler de olabilir. Gelenek göreneklerine bağlı bir zaman dilimi geçirebilir. Sevgili Boğa burcu da kendimde ve başkalarımda karşılaştığım fiziksel sıkıntıları iyileştirmeye gayret ediyorum diyecekmiş. Yani bir şifalanma dönemine de girebilirmiş. Sevgili İkizler Burcu 3. evinde geçiriyor. İkizler Burcu kendi evinde geçiriyorsun. Kardeşler, kısa yollar, kısa vadeli planlar. Onun sonrasında yine efendim sosyal medya, eller kollar köprücük kemiğiyle ilgili olaylar, böyle bir dönem yaşayabilirsin. El marifetlerin çoğalabilir, bir örgü bir şey yapabilirsin, ellerle kollarla işte uğraşabileceğin bir şeyler olabilir. Bu arada solunum demek olan, evet dikkat etsin, solunum demek olan bir evde ve kendi alanındasın. Şu gerçekten İkizler Burcu çok her şeyi herkese bir anlatmasın. Çünkü burada arkadaşlar ne çıkıyor biliyor musunuz? İkizler Burcu'nun çok konuşmasından dolayı kendine zarar verebileceği de. Sen bir ışık işçisisin. Evet, bir melek gibi diyor. Dünyanın ve onun bütün sakinlerinin üzerine saç bunu diyor. Yani sen de böyle konuşarak bir meslek yapabilirsin, bir şeyler yapabilirsin sevgili İkizler Burcumuz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sevgili Yengeç burcumuza, ikinci evinde geçiriyor. İkinci evi demek mal, mülk evi, boğanın evi ve aynı zamanda boğa, boyun, tiroid bezi demektir. Bunlara dikkat edin, beslenme demektir. Yine mal, mülk, araba alım, satım, ev, işte bunlarla uğraşabilir Yengeç burcu. Ve iletişim, sanatla ilgili önemli bir bağlantın var ve başarı kazanacakmışsın. Bununla ilgili de bir olaylar yaşayabilir. Güvensizlikler seni engelliyormuş. Evet, yengeç, sen asla güvensiz olamazsın. Lütfen kendine bir önem ver diyorum ben. Geldik Aslan Burcu. Sen birinci evinde geçiriyorsun. Mars'ın evinde. Aynı zamanda baş başta bulunan organlar, Koç'un evi ve Mars olması dolayısıyla ve senin de aslan olması dolayısıyla ve iki tane burada bir ateş olması dolayısıyla kavga, gürültü, patırtı, trafikte biraz dikkat et. Aynı zamanda sevgili Aslan Burcu bütün böyle baştan aşağı değişebilir ve kendine bir yenilik yapabilirsin arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Sevgili Aslan Burcu, böyle bir evde geçiriyorsun. Dolunay çocuğusun. Biraz böyle ödem ödem de toplayabilirsin açıkçası. Aslanlara gelen bir kart. Hayatında yeni fikir, durumlar ortaya çıkarmak için iyi bir zaman seni izliyor, rehberlik ediyor. Değişimler esnasında sana yardım ediyoruz. Böyle güzellik çıktı. Ne kadar mutlu. Sevgili Başak Burcu, 12. evinde geçiriyorsun. 12. ev kapalı bir alandır ama sen bu dolunayın yükselen çocuğusun, yani yükselme anlamında yükseliştesin. Ve aynı zamanda 12. evde bir sanat, bir kitap, bir beste yapabilirsin. Sularla ilgili ve bunlarla ilgili, sıvılarla ilgili dikkat et. Aynı zamanda işte hastaneler demektir, kapalı alanlar, bunlara dikkat ediyorsun efendim. Sevgili Başak Burcu, burada gizli düşmanlıkların da ön planlara çıktığı bir zaman dilimini yaşayabilirsin. Bunlara hepsine dikkat et. 12. evde. Sevgili Başak'ın da kartını hemen açalım. Güçlü olmak çok önemli Başaklar için. Senin için nasıl yoldan güçlü olunur?
Biliyorsun, bunu uygula diyor. Sana yardım ediyoruz diyor melekler. Ne kadar güzel bir şey arkadaşlar. Meleklerin yardımı var ve sen nasıl yoldan güçlü olunabileceğini de görecekmişsin. Şöyle bir şey, başaklarda kan sıvıdır ve aynı zamanda arkadaşlar ayaklar, adeleler, lenf sistemi, sinir sistemi, bunlara dikkat edelim. Geldik Kova burcumuza geçirecek olan teraziye. Şimdi sosyal alanlar, kalabalıklar, aynı zamanda ne demektir arkadaşlar? Meclis, siyaset. Bunlarla ilgili Kova burcu böyle birazcık kafa patlatabilir. Pardon, terazi burcu Kova'nın evinde olduğu için arkadaşlar dilim sürçtü. Gayet güzel sosyal alanda bir sürü, yani sevgili Kova sosyal alana açılabilir. Sosyal medyada bir variyet gösterebilir. Bu da güzel bir şey aslında. Hadi bakalım açalım sevgili terazi burcumuza da adelelerimize, dizden yukarı kısıma, sinir sistemimize ve iç organlarımıza, yani bunlara bir dikkat edelim. Evet arkadaşlar, kendini başkalarıyla karşılaştığında böyle fiziksel sıkıntıları aştırabiliyor musun? Onlara bir iyileşmeleri için yardım edebiliyor musun? Ve sen de bir ışık işçisisin benim gibi. Bak ben söylüyorum sana, aynen. Benim gibi diyor, bir şifacısın diyor. Ya sen sevgili terazi, yani burada kovanın evinde sosyalleşeceksin ve insanlara bir şifa dağıtabilirsin. Ay bu çok güzel bir şey çıktı sevgili terazi burcu. Çünkü kalabalıklar evindesin ve sanırım belki bir Instagram hesabı açacaksın, şifa olaylarıyla ilgileneceksin. Evet, gelelim Akrep burcumuza bakmaya. Şimdi Akrep burcumuz ise arkadaşlar hangi evde geçiriyormuş bir ona bakalım. 10. evinde geçiriyor. Yani akreplerin arkadaşlar 10. evde. Şuraya küçücük not aldım hangi evde <laughs> geçirdiklerini. Onun çünkü bir hesaplaması var. Akrep burcu da 10. evinde geçiriyor arkadaşlar. Kariyer evinde geçiriyor. Bunu söylemeliyiz. Aynı zamanda Satürn'ün evinde geçiriyor. Tabii ki Satürn'ün evi biraz dersler alıcı desek de bence kariyerde bir tamamlanış yaşayabilir akrepler. Biraz yırtıcılık da var Aslan Burcu dolunayında ama kariyerinde bir ön plana çıkma isteği olabilir. Statü, insanların onları nasıl gördüğü, onların insanları nasıl gördüğü falan, yani statü, kariyerde bir tamamlanış yaşayabilirler. Çok güzel bir evde geçiriyorlar. Deri, dizler, dişler. Bunlar Satürn'ün işi olduğu için de bunlara dikkat edebilirler. Sakin olmalarında fayda var. Evet, güçlü olmak senin için güvenli her bakımdan.
Faydalı, sevgi dolu bir yoldan güçlü olacakmışsınız. Bakın ne dedim? Yani bunlar her şekilde dedim. Belki de biraz hırçınlık yaşayabilirler kariyerde. Haklılar. Çoktan beri onları tutulmalardan da çıktılar. Artık kariyerde ilerleme zamanı. İnşallah bu dolunayla birlikte haydi bakalım harekete geçiyorsunuz. Sevgili akrepler, geldik yaylara. 9. evde kendi evinde geçiriyor yaylar ve çok güçlü bir dolunay etkisinde olacaklar. Çünkü zaten bir ateş elementinde bir dolunayımız var. Aynı zamanda da 9. ev yurt dışı işleri, astroloji, ondan sonra işte nasıl diyebiliriz, uzak yollar, uzak fikirler, ondan sonra böyle gibi işler, birazcık maneviyat, din vardır bunun işin içinde. İletişim ve evet, sanatla ilgili önemli bir yaşam amacım var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme diyor. Hızla ilerleyebilecek misin artık bu zamanlarda sevgili Yay burcu? Tabii ki 9. evde kalçalar, yine dizler, sinir sistemimiz, bunlara dikkat edelim. Karaciğer, bunlara dikkat edelim. Geldik Oğlak burcumuz 8. evinde kapalı bir alan. Arkadaşlar 8. evde bir Oğlak burcu. Akrebin evinde gizemli gizli düşmanlar, işte miras, nafaka, toplu paralar alabilirler. Toplu para ödemeler de olabilir ama toplu paralar da alabilirler. Aynı zamanda Oğlak Burcu da burada yine cinsel organlar, cinsel kimlik veyahut da aşırı tutkuya sakın yenilmeyin arkadaşlar. Bir tutku evindesiniz çünkü. Aşk artabilir. Aa, oğlaklarla iletişim, sanat bağlantılı. Bakın karıştırdım, çektim. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Sana melekler yardımcı. İletişim, sanatla yani meslekle ilgili de güzellikler yaşıyormuş oğlaklar da bu dolunayda. Yaşasın. Evet, Kova burcuna geldik. 7. evinde evlilikle, evle ilgili bir tamamlanışlar. İşte ne bileyim, anlaşmalar, sözleşmeler ve aynı zamanda arkadaşlar böyle kendine zarar vermeden bir anlaşma yapmayı gösteren bir ev. Dünyadaki ve cennetteki ölmüşlerin varsa mutlu, melekler tarafından gözetiliyor. Lütfen sen de onlara güzel bir enerji, güzel bir dua da gönderebilirsin diyor. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Ve onlara güven verebilirsin diyor. Sen de onlardan, sen dua okudukça onların da sana güzel enerjileri de olacakmış arkadaşlar. Aynı zamanda böyle de bir enerji çıktı. Hadi bakalım, şimdi geldik efendim sevgili Bir kart çekelim sevgili Kova burcuna. Sen bir ışık işçisisin. Evet, ilahi yoldan nasıl güvenilir ve güvenli olacağını zaten biliyorsun. Dünyanın ve onun sakinlerinin senin ışığını saçmana ihtiyacı varmış sevgili Kova burcu. Yani ilahi anlamda da dualarının kabul olacağı, bak bugünlerde ne istiyorsan iste bu dolunayda. Yine evet 7. evde olduğuna göre yine omurgamız, kemiklerimiz, işte para işlerine de dikkat edebilirsin. Venüs'ün evindesin. Evet arkadaşlar, geldik Balık burcumuz 6. evde genel hayat, genel vücut sağlığı, bağırsaklar demek olan bir evde geçiriyorsun sevgili balık. Aynı zamanda da iletişimin kuvvetli olacağı, yine yurt dışı işlerinin konuşulacağı, tamirat, ev, bakım, düzen, bu gibi işlerle uğraşabilirsin. Askeriye, polis mesela bu gibi işlerle uğraşabilirsin. Evet, açıyoruz bakalım. 6. evdesin. Ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunabilirsin. Ruhsal yeteneklerini artırabilirsin. Harika bir zaman dilimi arkadaşlar. Ruhsal yeteneklerini de sevgili Balık burcu ön plana çıkarabilebiliyormuş. Ne kadar güzel. Hadi bakalım, bu alta bol bol yorumlar ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum sevgili balıklar. Bu arada dediğim gibi yine bağırsaklar, sindirim sistemi ve genel vücut sağlığı, bir ödem toplama, bir yani bunlarla ilgili bir şeyler yaşayabilirsin. Çünkü genel vücut sağlığı, hani başından tırnağına kadar dikkat et. Tabii ki bunlar illa bir şeyler olacak değil. Ben bunları söylemekte amacım arkadaşlar, o evlerde geçirdiğiniz için o evlerin de sağlık konularına dikkat edin anlamında söylüyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.